Hepinize.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Furkan'la FIFA maçı.
Evet, ben ben direkt Türkiye, ben Fransa'yı seçeceğim.
Ben de Türkiye. Heh, Türkiye.
Aha! P S G.
Arkadaşlar kollarımla kamerayı tutuyorum. Ellerimle de PlayStation'ı.
<laughs> Ne kadar komik.
Zor bir maç olacak. Furkan yeter.
Yeter tamam.
Antalya Spor mu seçsem?
Oğlum ben Fransa seçmeyeceğim ya.
Galatasaray mı, Fener mi, Galatasaray mı, Fener mi, yoksa Beşiktaş mı?
Ben Portekiz'i seçtim.
Portekiz mi? Dur ben de Portekiz seçeceğim.
İşte bu benim takımım. İki maç atak mı?
İki olur. Tamam.
Hop.
Ben de bunu seçtim.
Tamam, şimdi forma seçeceğiz. Ben maviliği seçtim, klasiği.
Ben de bunu seçtim. Bu da klasik mi artık ne bilmiyorum.
Klasik değil galiba. Tamam.
Arkadaşlar kollarım çok yoruldu.
Olsun paşam, sen seçtin. Ha, başlıyor. İyi oyunlar. Yenileceğinden yüzde yüz eminim.
Nereden biliyorsun? Ama aslında yenilebilirim ya. Evet şimdi başlıyoruz, başlıyoruz, başla tamam.
Haydi bismillah. Özkan.
Arkadaşlar mavili benim, kırmızıla, fır, kırmızılı da Furkan. Ya böyle de gösteriliyor mu artık? Gösteriliyormuş. Ya yok böyle şey ya. Taç.
Baç.
Ya yapma Furkan. Oha ya.
Abi yok ama ya.
Arkadaşlar şu an gözüküyor mu hiç bilmiyorum.
Gözükmüyor.
Lan yürü. Baktım az önce. El hocam. Oha. Direkt kafama dağıtmazsın topu.
Niger.
Hadi be.
Yes!
Furkan yapma.
Atamadı piçime.
Kapatıyorum ben videoyu.
Tamam lan tamam. Mükemmel bir şut.
Yanlış yerlerde kayıyorum.
Montevideo, Montevideo. Hay ben senin ta
Ya böyle çok zor ama. Tamam. Kimden çıktı? Senden herhalde. Ben mi kullanıyorum ben?
ebim.
Arkadaşlar durun. Ha. Ya. Çok üstten atıyorum. Ne? Kim? Ya offside, sana offside. Yani ben offside yapmışım. Herhalde yani. Artık nasıl yap şey yapılıyorsa. Oğlum pas vermesin diye adam bir yere kaydık. Adam pas verdi. Evet şimdi aa, faul. Sarı kart, yellow kartı yirmi derece. Birden kaydı bana.
Bıcı.
Sus sus Furkan yeter.
Sus sus Furkan sus. Buz.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum ya.
Şaka yaptım canım.
Hmm, bok şaka. Keşke tutamasaydın.
Yok bura benim kalem mi? Yoksa onun mu?
Benim.
Ya gol değil.
Yeah!
Böyle kurtarırlar işte kendime bile olsa. VAR'a gidiyor hakem. Yapma Furkan yeter. Yok lan VAR'a gitmiyormuş.
Ne oluyor?
Offside herhalde.
Çüş.
Ne oldu? Aa, offside.
Manchester United. Bir senden güzeli mi var?
Tövbe tövbe. Dermiş.
Dermişim.
Dermişim demedim ki. Hadi be. Arkadaşlar ben normalde bu kadar iyi oynayamıyordum. Faul yapmışsın bana. Bir de onu da fa... Lan ben mi yapmışım sen mi?
Sen.
Ben mi yap ben mi yapmışım lan?
Fake popit.
Ne alaka şu an?
<laughs>
Furkan videoya çıksak, çıkacaksan doğru düzgün şeyler konuş.
Tamam.
Durduk yere fake popit falan deme.
Sen zaten sen zaten taşınıyorsun ki. Hep seninle görüşme şansımız olmayacak.
Tamam işte o yüzden doğru düzgün şeyler konuş.
Ben günlerde biraz gelelim istiyorum.
Oha pop hop hop hop. Böyle yenerler işte. Aslında yenmedim ama olsun. Tuşuna bastım.
Tutuşu da devre dayanamayacağım.
Uy.
Dayanamayacağım. Tutuşu da devre.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey var, hiçbir şey var.
Yani hiçbir şey yok.
Senden daha iyi bir arkadaş bulurum.
Uy.
Değil mi?
Yo.
O Emir denen kişiyle oynarım. Senden daha iyi arkadaşlar bulurum ben.
Hop. Aha. Aha el mi? El mi? El gibi bir şey gördüm. Sarı kartmış. Oo, senden de üç kişi sarı kart aldı ya.
Cimbo Galatasaray oğlum.
Ben yanlış yere gidiyorum ya.
Pas L O T.
Ya. Bana bakarken golü atacaktım. on dakika olmuş. Bana faul yapmışsın. Ya ben mi sana yapıyorum sen mi?
Sen!
Ama mavi mavi gözüküyor şey. Ne oldu? Offside.
Vur!
Ya dur.
Ne ne?
İyi, ben video falan çekmem bir daha seninle ya. Zaten bir daha çekemem de neyse. Uy.
Maşuta Maşuki.
E ne oldu, yine mi offside?
Maç yarısı.
Ha arkadaşlar çok parlıyor ya. Ha, maç yarısı hiçbir şey değil. sıfır sıfır. Maça devam. Kendi kalesine gidiyor, haberi yok adamın. Çıktı. Touch diyebiliyorum. Evet, touch. Ya yapma Furkan. Elleme.
Ya böyle.
Hiçbir şeyin yok. Kendin. Tamam, bana değmedi. Rahatım o yüzden.
Böyle kurtarırlar. Şu an ne yaptığımın farkında değilim. Tamam, sarı kartı yedim.
Penaltı!
Hay ben böyle şansa tüküreyim. Hayır. Ha tamam. Hareket edemiyorum. Ettim ve yes. Evet arkadaşlar. Ama bu maç bitmez ya. Şey, çünkü parta sığmıyor. Parta sığmayacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Furkan dur, Furkan dur, Furkan dur. Kaleciye pas, kaleciye pas. Tamam dur, dur, dur. Kaleci, kaleci Allah belanı versin. Ya bir durdurun oyunu. Tamam Furkan, Furkan. Bir dur Furkan. Furkan.
Gol atmadan durmam ben.
Oynamaz mısın bir dur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Görüşürüz, bay.